Fiyatları söyle kızım, ne şaşkın şaşkın bakıyorsun.
Korktu abi.
Ay Betül içimi şişirdim bugün. Haydi.
Ya ben bugün sizin lafınızı bölmemek için susuyorum ama. Tamam. 120 TL'den 100 TL'ye ayakkabımı aldım.
Elbisen.
Elbisem ve gömleğimi 300 TL'ye aldım. 380 TL'den 300 TL. Çantam 30 TL, takılarımla beraber 50 TL, takılarım da 20 TL.
Yanında bir de tükenmez kalem veriyoruz.
450 TL'mi harcadım, 50 TL'm kaldı. Dün de 150 TL'm kalmıştı.
TL gidiyordu Cerrah bile. Hadi ya.
Hadi.
TL.
Şey gibi oldu. Dün eve iki ekmek aldım bir süt <laughs> gibi bir şey oldu.
Çok korkuyorum.
Hadi gel çantana bakacağım ama beğendiğim yürüyüşünle gel.
Hakikat ya.
Hadi. Ha. Gel, gel çocuğum.
Düşme.
Çok bakayım çantana. Ne güzel. Bu yürüyüşe bayıldım.
30 TL.
Çok iyi.
Adam var ya 30 TL olmasa.
Gördük gördük.
Hadi aynen. Aynı tempo.
Bu nedir ya 5 yaş yürüyüşü?
Sana ne, bugün canım 5 yaş olmak istedi. Sen de her gün başka yaş oluyorsun mesela. Biz sorguluyor muyuz?
Ay yemek bir şey söyleyeceğim.
Yaşayamazsın sen.
Şimdi şöyle bir baktığım zaman böyle çok hoşuma gittin. Ve çok okul talebesi gibi mazbut bir giyim. Ama sonra tek tek incelemeye başlıyorum. Bu benim çok beğendiğim bir bluzdu, bir gömlekti değil mi? Özde'nin giydiği ve çok beğendiğim. Aynısı mıydı?
Özde daha kabarı.
Yok, Benziyordu yani, fark etmez aynısı mı?
Karpuz kol gömlek işte. Kabarık, ince,
Aynısı olsa ne olacak canım?
Tabii.
Şimdi ne hayal ettim biliyor musun? Şurada o kolları çok bastırdığını düşündüm. Hadi bastırsın ya da şu önünü biraz daha açık olmasını tercih ettim. Daha bir nefes almanı.
Sen mi boğuldun?
Daha... <laughs> Evet biraz ben boğuldum ama hoşsun. Yani tarzsın. Sen ilk defa böyle bir şey giyiyorsun çünkü.
İlk sezonda
Bu sezon için konuşuyorum.
Ha, evet.
Bu sezon ilk defa böyle bir şey giyiyorsun.
evet.
Yani keşke biraz buranı açık olsaydı ya da içinde farklı bir gömlek olsaydı. Ama bütünüyle Umut'un lafıdır. Çerçeve güzel, çerçevenin içindeki de güzel. Fotoğraf güzel. Bir de saçlarını bir kere benim istediğim için yap. Dün Emel bir saç yaptı ya, şu ucunun dümdüzünden. Öyle yap. Bak suyun gibi, bak suyun
Sizin için böyle yaptım aslında.
Çok şükür Emel'in saçı benim.
gibi. Bak o dümdüz insin, o arkadaki şeyler olmasın. Bir gün de onu yap.
Tamam.
Uğurkan abi.
Canım.
Emel saç deyince tek aklıma gelen şu büyük saç.
O şey, o 70'ler,
<laughs> Gülşah hatırlıyor musun?
Benim saçım bile olay olur işte, öyle
80'ler.
<laughs> Bak saç, Emel ve
konuşulur.
Demode.
saç kelimesi böyle arama motoruna girdiği an
Yan yana gelemez.
İz bırakırım böyle.
Resim o benim kafamdaki.
İz bırakırım.
Ama söyledik ya 80'ler 90'lar bir de sinirleniyor.
Bıraktın. Tabii.
Tık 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 tık.
Ben yapmadım ki.
Tabii.
Ben yapmadım ki.
Tabii.
İz bırakırım.
Gizli güç ver geldi yaptı değil mi?
İz bıraktın mı? Bırak.
Bıraktım.
Bak hoşuna gidiyor. O bile hoşuna gidiyor.
Tabii ki gidiyor.
Benim bitti söyleyeceklerim. Gülşah'ım sana söylüyorum.
Evet, hoş geldin. Betül.
Sana söylüyorum diyorum sana lütfen.
Bugünün All Star'ı sen olabilirdin. Eğer ki o kötü topuklu ayakkabıları tercih etmeseydin. Onların altına bir postal, düz olabilir, topuklu olabilir, çizme olabilir. Bambaşka bir şeyle gelseydin eksiksizdin, muhteşem. Çok beğendim. Ama madem yeri geldi söyleyeyim, bugünün All Star'ı da yok. Yani çünkü o taraf diyordur ki, o taraftan diyorlardır ki acaba ben miyim ben miyim falan.
Belki birazdan gelir. Birazdan gelir belki.
Ondan sonra bugün All Star'ı da yok yani.
Havaya girmeyin
Yani oradan çıkmadıysa biraz zor çıkar zaten.
Bugün havada kaldık.
Bir susun.
Anlayamıyorum Ferda Hanım. Anlayamadım.
Bir şey demedim.
Anlayamadım.
Oradan çıkmadıysa buradan biraz zor çıkar dedim zaten.
Aynen. Mesela senden.
Yani.
Yani bir kabullenişim mi
Yani kabul ediyor
Seninle alakalı bir şey söylemiyorum şu an, sakin ol söylüyorum.
var? All Star'lar burası biz değil miyiz diyorsun, anlamadım.
Yok, genelde oradan çıkıyor ya, öyle
Nereden çıkıyor o ne ya?
bir algı oluştu yani.
Kabul ediyorlar iyi
O üç
İlk kez duyuyorum böyle bir şey.
olduğunu.
Allah Allah, demek ki
Özde ve Su'ya gidiyorlar ya, kolye sayısı olsun.
Ha, bu tarafta mı duruyorlar?
Özde ve Su çok iyi gidiyor. Evet bravo, ikisi de bir aldı.
Ha.
Özde ve Su çok iyi gidiyor.
O yüzden bugün bir aldım.
Hayır sen mesela hiç bu tarafta oturmuyor musun? Ben onu anlamadım.
O taraf derken şu anki o taraftan bahsediyorum.
Her gün değişiyor o taraf.
Kişilerden bahsediyorum.
Kişilerden bahsediyorum Umut Bey.
Anladım.
Ben kabul etmiyorum böyle bir şey zaten de.
Gülşah Hanım'ı dinliyorum. Evet Gülşah Hanımcığım.
Hiç All Star oldun mu acaba?
Boş verin siz, sinirinizi bozmayın bugün. Lütfen. Düşürmesinler enerjimizi.
Acı yok Raki diyorsun.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Sen şişirdin zaten kadını.
Acı yok Raki.
Ben seni çok beğendim. Bunun için tabii ki puan kırmayacağım. Çünkü sadece öyle olsaydın çok bugünün starı sen olurdun. Ama tabii ki böyle niye giyilmesin. Gayet iyisin, çok beğendim.
Betül. Hamur açamaman biraz üzdü beni. Öncelikle onu söyleyeceğim. Ama olsun.
Ben de bir daha düşünürdüm yani.
Hazır hamur buluruz. Her yerde var.
Hazır hamuru açamadı. Daha da kötü.
Ha, o kadar.
Yani bunu yapamadı, onu da açamadı.
Fırını çalıştırabiliyor musun? <laughs>
Karnıyarığı da Emel'e yaptırmış.
Ben yaptım zaten karnıyarığı.
Ben pilav yapmışım, koskoca pilav.
Ama esamesi bile okunmadı pilavın.
Koskoca pilav. Etli nohut falan.
Hepsi var. Yağlı yemeklerden aklınıza gelebilecek her şey.
Sende değil mi? Hep sende, hep sende onlar.
Lafta ama.
Tamam.
Hamur yok.
Tamam.
Onu bileyim ben de.
Niye?
Hamuru işte yani yapamıyorsun, bir yerde dursun.
Bir yerde dursun.
<laughs>
Ama bakın görüyorsunuz Uğurkan Bey.
Şöyle ki kıyafetine yorum yapacak olursam Winnex elbise zordur. Yani ya kötü durur ya iyi durur. İyi durmuş. Doğru bir elbise. İçindeki gömleği de ben sevdim. Çok karpuz kol değil. Minik yavru karpuz kol. <laughs> Ayakkabılarını da sevdim. Keşke bir çorap, ince denli, çok yakışırdı. Fiveyi bilemedim. İftardayız. O yüzden five fazla gelebilirdi ama ince denli bir çorap güzel olabilirdi. Çantandaki o gold zinciri de çok sevdim. Çünkü başka bir yerde yok o detay. Küpelerin de çok doğru. Olmuşsun bugün. Sevdim, beğendim. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar Umut Bey. Siz de ilk...
Evet Betül, ben direkt açıyorum çünkü çok iyi görünüyorsun. İncecik bir bel, kollar, mollar, bayıldım sana.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür
Fotoğraf nasıldı demiştim. Umut'un lafıyla fotoğraf nasıl?
ederim. Güzel.
Aa, öyle mi dedi?
Ne dediniz Uğurkan Bey? Umut Bey'de kaldı kafam. Dedi ya düşüneyim.
Niye? <laughs> Ne dedi?
Dedi ya hamuru bilmemeni düşüneyim.
Ha tamam, öğrenirsin sen, öğrenirsin.
Ben hemen hamur eğitimine gidiyorum.
Evet, fotoğraf.
Pişi falan yapamıyor musun ya?
Ne yapamıyor mu?
Pişi.
Bir şey var.
Ancak konuşuyor.
Pişi
Ben size gelir yaparım.
Ay hadi acıktım, açın puanlarınızı. Haydi.
Hep aynısı oluyor.
Daha var iftara.
İftara da var, evet aynen.
5.
Teşekkür ederim hocam.
5.
Teşekkür ederim.
5.
Tamam canım.
Evet, seni yerine uğurluyoruz. Ferda Nur'u alıyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Arayayım mı?
Bakayım bir dön bakayım.